Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün coğrafya kodlarını bitiriyoruz. Son 3 kodumuz kaldı. Bizi bu zamana kadar desteklediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki notlarımız da aynı bu düzeyde, aynı bu kalitede olacaktır. Bundan da hiçbir şüpheniz olmasın. Son notlarımızı verelim. Geçen dersimizde 4 dakikada coğrafya kodlaması 5. bölümü yayınladık. Onu da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Diyelim ve 26. maddemize geçelim. Doğu Anadolu'daki madenler meraklı kabakçı demir koduyla aklımıza gelsin arkadaşlar. Doğu Anadolu'daki madenler nelermiş? Meraklı kabakçı demir kodunun açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Manganez, krom, linyit, kükürt, brom, kaya tuzu, çinko, demir. Doğu Anadolu'daki madenler bunlarmış arkadaşlar. Bunların baş harflerine baktığımızda ise meraklı kabakçı demir. Araya harfler sıkıştırdık. Arkadaşlar bunlar olumlu cümleler olsun diye sıkıştırdığımız harflerdir. Bunları da diyelim. 27. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları Jet Kilimcizade koduyla aklımıza gelsin. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları nelermiş? İsterseniz ona bakalım ilk önce. Jeotermal enerji, krom, linyit, mermer, civa, zımpara taşı, altın ve demirmiş arkadaşlar. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları. Bunların gene baş harflerine baktığımızda Jet Kilimcizade olduğunu görürüz. Gene aralara harfler sıkıştırdık ki olumlu cümleler olsun diye. Ve son maddemize, 28. maddemize geçiyoruz. 28. Ege bölgesindeki Horst Dağlar kim menteşeye yüksekten balıklama atlar koduyla aklımıza gelsin. Ege bölgesindeki Horst Dağlara baktığımızda Kaz, Madra, Menteşe Dağları, Yunt Dağı, Boz Dağlar, Aydın Dağları olduğunu görürüz. Gene baş harflerine baktığımızda arkadaşlar kim menteşe yüksekten balıklama atlar kodunda görebiliriz. Araya gene harfler sıkıştırdığımızda buradan demek istiyorum. Ve böylelikle arkadaşlar coğrafya kodlamalarımızı tamamen bitirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook sayfamızı beğenmeyi de unutmayın. facebook.com/hzzders'ten Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayınız diyorum. Bir de 15 Şubat'tan sonra günde bir ya da iki tane video gelecek. Üniversitem başladığı için bunu da belirteyim. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.